Bugün Karadeniz Ereğli'ye Ulaştırma Bakanlığı'ndan Denizcilik ve Hava Ulaştırmadan sorumlu Müsteşar Yardımcımız Sayın Suat Hayri Akabey ve yanındaki genel müdür ziyarete geldiler Karadeniz Ereğli'yi. Benim yaklaşık bir yıldır söylediğim, Karadeniz Ereğli hakkında söylediğim, Karadeniz Ereğli'ye yapılması gereken veya verilmesi gereken liman izninin, daha doğrusu tersaneler bölgesindeki liman izni için kendilerine defalarca gitmiştim. O vesileyle buraya geldiler. Daha önce yine gündeme getirdiğimiz marina, Sayın Belediye Başkanımızın başkan adayımızın projesinde de var. Bu iki konu hakkında yerindelik ziyareti için kendileri geldiler sağ olsunlar. Karadeniz Ereğli'de bugün sabah 8 itibariyle kahvaltıyla başladık. Liman Başkanlığı'nı ziyaret ettik. Karadeniz Ereğli'deki limanların faaliyeti, kapasiteleri konusunda görüşmelerde bulunduk. Oradan Erdemir Limanı'nı ve Erdemir'i gezdik. Daha sonra tersaneler bölgesine giderek tersaneci arkadaşlarla görüştük. Oradaki limanlara baktık, olabilirliğine baktık. Daha sonra da Deniz Ticaret Odası'nı ziyaret edip Sanayi ve Ticaret Odası'ndaki iş adamlarıyla beraber bir araya geldik. Biz Karadeniz Ereğli bölgesinde milletvekili seçildiğimden beri hiçbir şeyi taraflarla görüşmeden yapmadık. Yine de bu kapsamda da esas kullanıcı olan iş adamlarıyla beraber Sanayi Ticaret Odası'nda bir araya geldik. Onların neler istediğini orada birinci ağızdan kendileri Sayın Müsteşar Yardımcımız dinlediler. Notlarını aldılar ve bizim söylediğimiz gibi tersaneler konusundaki gelişmeleri adım adım ilerlediğini halkımız da görecektir önümüzdeki günlerde. Önümüzdeki günlerde orada tersanenin yanında tersanelerin limanı açılacaktır. Bununla beraber oraya birçok gemi gelecektir. Orada bir hareketlilik olacaktır. Tersanelerin de ağır ağır zaten işleri başlamıştır. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel işler olacaktır. Biz verdiğimiz sözlerin arkasındayız. Karadeniz Ereğli'de bir marina yapılacak dediysek yapılacaktır. Bu zamana kadar söz verip de yapmadığımız iş neredeyse yoktur. Biz yapamayacağımız işlerin sözünü zaten vermeyiz. 3 gün sonra da unutmayız. Eğer yeterince bir destek olsaydı, yani Ereğli Belediyesi ile uyumlu çalışmış olsaydık, Ereğli Belediyesi bizden bir belediye olmuş olsaydı, ben Ankara'da bu yaptıklarımın çok daha fazlasını yapardım. Çok daha fazla hizmet getirirdim. Çünkü benim adıma burada belediye başkanı da aynı anda çalışıyor olacaktı. Uyumlu çalışıyor olacaktık. Birçok projeler geliştirecektik ve Ankara'nın birçok yatırımını Karadeniz Ereğli'ye getirme fırsatı bulacaktık. 2,5 seneden beri yaptıklarımızı halkımız görüyor. Köprülü Viyadük'ten tutun, Köprülü Kavşak'tan Devrek yol ayrımındaki adliye binasına varıncaya kadar, 14 tane yeni okula varıncaya kadar Birçok şeyler yaptık. Artık sıra belediyeye geldi. Belediyedeki verdiğimiz sözleri tutmaya geldi. Onun için de Hüseyin Bey ile beraber bu yola çıktık. Hüseyin Bey ile uyumlu çalışacağımıza ben kalpten inanıyorum. Daha çok yardım getirebileceğimize Ankara'dan inanıyorum. Halkımıza da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.